Ahmetcan, yeni abin geldi, adı Mehmet.
Merhaba, benim adım Mehmet. Senin adın ne? Benim adım da Ahmetcan. Oo, seninle tanıştığıma memnun oldun. Çocuğu kandırsam daha iyi olur acaba. Doğru. Ahmetcan, sana bir şey söyleyeceğim ama ilk öncelikle salona gelmen lazım. Tamam abi, geliyorum. Tamam, sana bir böyle böyle bir şekilde seni götüreyim. Açalım da ışığı. Şöyle bakalım bismillah. Ahmetcan, seni çöpten buldular. Ne? Yani ben evlatlık mıyım? Aynen öyle kardeşim. Seni böyle böyle çöpte bir sen varsın, annen sana kıyamadı ve seni aldı. Seni anneme söyleyeceğim. Anne, Mehmet bana seni çöpten buldular diyor.
Mehmet, seni dövüyorum ve vuruyorum.
Anne bak yapma. Anne lütfen. Anne, anne lütfen. Yapma. Kaç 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 kaç. Ah! Ah! Oh. Yapma. Ah! Ah! Vurma. Ah! Ya salaklaştım.
Az öyle salaklaşırsın.
Hayır yapma. Tamam tamam vurma. Tamam vurma. Ne yaşadım ben ya? Allah Allah. <laughs> İyi ki de benim abin olmuşum. Yes.